Ve Ali Koç başladı. Galatasaray'ın çöküşte olduğu dönemde ezeli rakibin transferlerle ayağa kalkarız düşüncesindeyken 1.5 aydır peşinde koştuğu ismi İstanbul'a indirdi. Skriniar Avrupa futbolunu şaşırtan seçimini yaptı. Slovak stoper resmen Fenerbahçe'de ve yönetim durmuyor. Durmayacak da. Talisca'nın nazını çekmek istemeyen yönetim kimsenin hayır diyemeyeceği isme yöneldi. Kim mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Galatasaraylılar Kiev hezimetini unutturacak transferini hayal edip editler hazırladığı Skriniar Fenerbahçe'de. Uğur Karakullukçu, Galatasaray yönetimi transfer çalımının tillahını yedi konuşmasıyla Fenerbahçelilerin keyfi yerindeyken kulüpten ise Milan Skriniar futbol takımımızın 2024-25 sezonu devre arası transfer çalışmaları kapsamında görüşmelerini gerçekleştirmek üzere İstanbul'a geliyor resmi açıklaması düştü ve oyuncu saat 16.30 sularında İstanbul'a geldi. Milan Skriniar sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeyi imzalayacak. Slovak stoper ise ayağının tozuyla "Türkiye'nin en büyük kulübüne geldim. Çok mutluyum. Farklı seçeneklerim de vardı ama Fenerbahçe ve Mourinho'nun ismini duyunca hepsini reddettim. Çok mutluyum" konuşmasını yaptı. Transferi ise patron halletmiş. Mourinho'nun oyuncuyu görüntülü arayıp konuşması sonrası aylardır kararsız olan, takım seçemeyen Slovak stoperin ikna olduğu belirtildi ve daha bitmedi. Yönetim şampiyonluk ve kupalar adına doğru, güçlü kadroyu oluşturmak için çalışmalarına hız verdi ve Talisca'nın yerine Cherki olayı başladı. Transfer bombacısı Fabrizio Romano'nun Lyon 22,5 milyon euro teklif veren kulübe Cherki'yi satacak haberi Fenerbahçe taraftarı arasında büyük bir heyecana neden oldu. El Nasır'ın Anderson Talisca'yı satmak için Fenerbahçe'den 1,5 yıllık maaşı olan 18 milyon euroyu istediği ortamda taraftarlar o parayı bitik Avrupa futbolunu unutmuş Talisca'ya vereceğimize Ryan Cherki'yi alalım diye adeta ayaklanma çıkarttı. Kulislerde ise net ve kesin bilgidir. Talisca'nın bitmek tükenmek bilmeyen problemli transfer süreci Fenerbahçeli yöneticileri Cherki'ye doğru yöneltti. Oyuncu için nabız yoklanıyor. Yarın durum netleşecek bilgileri dolaşıyor. Bu arada Ali Koç ve yönetiminin nasıl bir çalışma içinde olduğunu Uğur Karakullukçu çok iyi özetledi. Yayında Fenerbahçe yönetimi ödevini yapıyor. Bu farkın kapanması için elinden geleni yapıyor. Galatasaray yönetimine bakıyorum. Gevşek gevşek hareketler. Şu olacak, bu olacak, pastayla fotoğraflar falan. UEFA pastası nereden çıktı? Bu şımarıklık, kibir nereden geliyor konuşmasını yaptı.